Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırmızı renge değmeme challenge yapıyoruz. Yani Survivor gibi bir şey yani. He, ben niye bu kadar gelişeyim? O bir eşek OBS diyor. Bir hata oluştu dedi ve beni çıkarttı. Neyse, en son madem bir şeyler yaptık. Bunları yaptım. Sonra koyun falan öldürdüm. Tamam işte. Soru sordum. Etleri atıyoruz bu arada çünkü kırmızı renk. Ne oğlum ben niye hala koyun öldürüyorum? Ya oğlum çok kasıyor ya. Neyse. Koyunlar öldüremeyeceğim. Neyse. Ha bir de yola gittiğimiz yollara dikkat etmeliyiz. Şunun gibi kırmızı çiçek sürüleri yolumuza çıkabilir çünkü. Aynen öyle. Bizim için en güvenli yer sarılıklar, yeşillikler, kahverengiler falan. He, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bu bölüm bittikten sonra bir sonraki bölümde iki renk olacak. Yani hem kırmızı hem de başka bir renk olacak. Öyle arada bir kontrol edeyim de. Yani şöyle gidelim, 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 gidelim. Ve bu çank niye yüklenmiyor? Oyun benim çankımı mı değiştirdi? Ve ben et yiyemiyorum. Ve ben niye bu çankların arasına sıkıştım? Ve ben niye et yiyemiyorum? Neyse, boş muhabbet yeter, ben madene iniyorum. Burada inersek ne olur? Bakayım. Hadi abisi, hadi hadi hadi. Burada inersek ne olur? Merak ettik, deniyoruz. Altın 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 altın. Neyse ben madene gireyim. Arkadaşlar elmas bulduk. Lan oğlum nasıl bulduk la? Koordinat alacağım ben. Tam aşağısı değil mi? Ben aşağıya doğru kırarım ya. Evet arkadaşlar, bunun diğer bölümlerine gelmek istiyorsanız like atmayı unutmayın. İnşallah karşıma redstone çıkmaz. Redstone çıkarsa.
Neyse. Çok chill bir Minecraft olacak. Ve aklımda çok güzel video fikri var. Yani inşallah yapabiliriz de. Neyse ben şimdi böyle boş boş hiç konuşmadan böyle gideceğim. Abla şarkı açsana. Altın. Korktum restorana geldi diye. Korktum lan. Neyse kırayım da gelmeyecek biliyorum ama. Yolumu kapatıyor. Eşek altın. Allah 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 Allah. Şöyle işaret vereyim. Lan! Ne ara geldik? Hiç demir bulamadık. Ne değişti benim hayatımda? Biraz hile gibi ama neyse. Bak kastığı için yapamıyorum. Come on. Aa bak kıralım diyor. Bak ben bunları istemiyorum. Örümceklerin farmını yapamıyorum. İskeletleri yapıyorum da örümcekleri yapamıyorum. Aa örümcekler de çok üzüldü. Allah Allah ya. İnşallah içinden meşale çıkar çünkü hiç kömür bulamadım. Ne çıktı? Oğlum birazcık. Neyse. Kova çıktı, ekmek çıktı, müzik diski, barut. Yani boş şeyler çıktı. Benim evim neresi olacağını buldum bile ben. Evet arkadaşlar, yeni evimiz hayırlı uğurlu olsun. Ben burayı evde bir güzel kapatırım. Oh yeah. Evet, şu anda kapımızı yapıyoruz evimizin. Bak bedavadan ev. Sanki normalde paralı yapılıyor da neyse. Siz çaktırmayın, çaktırmayın, çaktırmayın. Bak kapıyı nasıl koyacağız? Biri böyle. Biri böyle. Şimdi pastik ev 3000.
Lapis lazuli kırıyoruz şu anda. Bakalım bir hata falan oluşuyor mu? Oluşmuyor. Video 6,5 dakika olmuş. Ne oluyor oğlum ya? Sen manyak mısın? Gerizekalı. Aa, patates çıktı. Oh! Ne yiyeceğim, ne yiyeceğim, ne yiyeceğim? Yemek yok. Şu elması kırıp gitmek istiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burasına gelelim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Unutmayın. Görüşürüz.